KAREL yılların firması. Önceden telefon filan yapardı. Telefonları vardı, biz de kullanırdık. Bu firma Toga multimedya ve elektronik ürünler sağlıyor şu anda. Bu firma hakkında söylentilere baktığımızda 3. çeyrek için kur gitmezse bu firmanın çok yüksek bir kar açıklayacağını, hisse değerinin yükseleceği söyleniyordu. 3. çeyrekte kur gitmedi ancak hisse senedi halen 26-27 lira bandında. Şirketin 52 haftalık yani bir yıllık getirisine baktığımızda %28 bir getiri görüyoruz ki bu reel anlamda çok çok düşük, yani negatif bir getirisi var. Çok yüksek bir negatif getirisi var şirketin. Borsanın bu ortamında KAREL'i Karel şirketini tutmak diğer alternatif yatırım araçlarındaki kazançtan olmaya sebep olacaktır benim kanaatimce. KAREL'e sağdan soldan para geleceği falan söyleniyor. İşte şuradan şu alacağı var, buradan bu alacağı var deniyor ama hani bu paralar geldiğinde KAREL yükselir. Ancak söylentilerden ziyade gerçeklerin alınıp satıldığı bir piyasada ben Karel'in yükseleceğinden emin değilim. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır der gibi. Genelde bu söylentiler hesaplar tutmuyor. Bu tür cafcaflı hikayelerin tutması ya çok uzun sürüyor. Hani diyorlar ya dolar 50 lira olacak, 100 lira olacak. Elbet bir gün olacak ama ne zaman olacak? Bildiğiniz gibi ülkemiz enflasyonist bir ülke. Bu tür hikayelerin tutması çok uzun süre alıyor. Yani paranız da enflasyon karşısında pul oluyor bu tür hikayeleri beklerken. Bu hisse senedini elinizde tutuyorsanız hani çok çok büyük bir yatırım portföyü içerisinde belki diğer taraftan kazandıklarım kaybımı kompanse edebilir diye tutabilirsiniz ama bence riskli bir iş. Çok alım satım yapmak istiyorsanız bu hisse üzerinde hani birkaç tane ard arda stop koyarak alım satım yapmanızı tavsiye ederim. O şekilde işlem yapmanızı tavsiye ederim size. Bana sorarsanız sen bu senedi alır mıydın? Ben olsam bu senetle uğraşmam. Bir sürü senet var. Hani KAREL uğraşılacak hisse senedi değil benim kanaatimce.